Oriental Poison.
Kemal Aga kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Zula indirmeyi göstereceğim. Google sekmesini açıyorsunuz arkadaşlar. İnternetim yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve arkadaşlar bazıları gezginlerden indiriyor. Gezginler hata veriyor arkadaşlar. Ana sayfasına indirmeyi tercih ederim ben. Ben buradan indirdim. Ve burada hemen Zula oyunu diyor. Buraya indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve şu yeşilli olan kurulum dosyasını hemen indir diyor. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve indirdikten sonra arkadaşlar ben indirmiştim. Ve Zula klasörü masaüstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar R şifresi w w w nokta saklam indir nokta net ne diyorsunuz? Ve tamam diyorsunuz arkadaşlar. Bu Zula klasörünü masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra arkadaşlar bunu kuruyorsunuz. Ve oyun olmuştur arkadaşlar. Eğer kuramazsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hoşça kalın.